Merhaba herkese, iyi akşamlar. Alarko Holding günlük grafik. Ee, yani şimdi Alarko tabii çok iyi bir performans verdi. Önce onu söyleyeyim. dokuz buçuk liralardan koptu. Düşeni kırdı orada. <clears throat> Çok dolar da tabii o dönem yani biraz ittirdi diyelim Alarko'yu. Yani dolar yani çok iyi de bir döneme denk geldi aslında kırılım. Kırıldıktan sonra doların da hızıyla beraber yirmi liraya aldık burada. Ee, yirmi liraya kadar bir fiyatlama gördük. Şu anda yukarıda şöyle bir konsolidasyon döneminde, yani bir kar realizasyonu yukarıda başlamış ve devam ediyor. Ee, biraz tabii bu uzadığı zaman hoş olmaz genellikle bu yukarıdaki alan. Şimdi bir denedi yirmiyi olmadı, iki denedi olmadı. Yani bu böyle sıkıştıkça burada yavaş yavaş bir satıcı gelme ihtimali de artıyor bu tür durumlarda. Biraz da dağınık. Savaş biraz yani şeyini dağıttı. Burada aslında bir e, obo oluşumu var diyebilirim ben. Yani ilkinde e, çok istekli bir on sekiz on dokuz gördük. İkinci tırmanışında o momentum düştü. Bakın momentum gitgide e, biraz e, düşüyor Alarko'da. Yükseliş momentumundan bahsediyorum. Orada biraz heves azalıyor. E, standart bir, yani şuradaki sarkma olmasaydı eğer, yani o savaş şeyi grafikte ayrı bir yer açtı. Savaş meselesi, ama şöyle diyecektim, yani büyük ihtimal on yedi yetmiş e, oraya bir dikkat etmek lazım diye söylerdim. Ha, gene alınabilir on yedi yetmiş ama altında daha önce e, on altı altmış altıdan da bir alıcı geldi. Majör anlamda onun için şöyle diyorum. Yani e, dediğim şey oluşmadığı için on altı altmış civarına dikkat etmek lazım. Yani on altı altmıştan kırılıyorsa e, bu zirveye oynama biraz daha böyle yerini hafif daha böyle sert bir kar realizasyonuna veya başka tür bir e, aşağı akıma bırakma ihtimali artar. Biraz daha böyle çekilme beklenebilir. E, on altı altmışın altında. Ha, üstünde kalıyorsa yine problem yok. Yani elli ortalama neticede Alarko'nun daha önce buraya gelirken de elli ortalamaya teması vardı yirmi iki Aralık'ta. E, sert satıldığı dönem ve o, o kısım o zaman kıramamıştı elli ortalamayı. Dolayısıyla hani elli ortalamayı doğrudan hareketli olarak kullanabilirsiniz. Yani buna iz süren stop diyor denir teknik olarak. Ya elliyi alır, kimisi kimisi sekizi alır, kimisi yirmiyi alır. Yani içinde bulunduğunuz hareketin momentumuna göre değişir tabii bu. E, otuzu da alabilirsiniz. Yani burada bir sınır yok. Aslında siz ne kadar e, akımı diyelim dokunmadan takip etmek istiyorsunuz. Yani çok fazla oraya temas olmasın diyorsunuz. Ona göre bir ortalama ayarlarsınız. Mesela buradaki elli gibi. E, dokun, çünkü dokunduğu zaman yani boşu boşuna panik de yaptırabilir. Kimisi öyle ayarlar. Biraz uzak ayarlar akıma. Marjı varsa yeteri kadar. E, orada sabrı da varsa. E, dolayısıyla hani e, böyle bir şeyde girilebilir. Davranışa da girebilirsiniz. Tabii yirminin üstü var mı yok mu? Hiç böyle oradan böyle milim milim bilmem yirmi nokta yirmi falan demeye gerek yok. Yani böyle yerlerde bence de öyle davranmayın. Yani yirmi lira yirmi kuruş. Yani at yirmi kuruşu. yirmi lira. yirmi liranın üstü var mı yok mu Alarko'da? yirmi liranın üstüne gidiyorsa, kapanış alıyorsanız Yani güzel bir şey olur bence. Güzel bir işaret olur. Yeni bir zirve ihtimali de artar. E, piyasa o parayı veriyorsa, değil mi? Bir düşündüğü vardır. Bunu hep söylüyorum. Bu tür alanlarda o dirençler geçiliyorsa genel itibariyle piyasanın yani risk iştahı o varlığa yüksektir. Başka bir hikaye vardır. Siz sebebini bilebilirsiniz, bilemeyebilirsiniz. O ayrı bir şey. Ee, ama bir deneme vardır en azından e, ve olumlu olarak görürüm. O yüzden yani kısa vade için tabii on, önce on sekiz altmışın yetmişin üstünde bir kapanış, onu söyleyeyim, onu aramak lazım. Yani bir e, on sekiz altmışlarda yetmişlerde bir kapanış yaparsa iyi olur. Arkasından da yirmi var mı yok mu? Bunu konuşmaya, bunu takip etmeye başlanır. yirminin üstünde kapatıyorsa yeni bir hikaye. elli bir R S I e, yani çok biraz sertçe aşağı bakıyor kendi ortalamasının altında. M A C D hafif e, yani momentum orada biraz düştü, o satış momentumu, ama hala satıcılı konumda M A C D'ye baktığımız zaman, R S I'ye baktığımız zaman. E, Alarko'da görünüm bu arkadaşlar. Bunun dışında benim e, söyleyebileceğim herhalde başka bir şey yok. Herkese iyi haftalar.